1939 Akhisar doğumluyum. Fotoğrafçılığa bir özenle başladım. Bulgaristan'dan göçmen olarak gelen bir abimin fotoğrafçılık yapması beni özendirdi. Fakülteyi onunla okuması, oradan kazandığı parayla okuması nedeniyle bu mesleğe gönül verdim ve devam ettim. Lise tahsilimi İzmir Özel Türk Koleji'nde bitirdim. Ondan sonra üniversite için İstanbul'a gittim. İstanbul İktisat Fakültesi Gazetecilik Bölümünü de devam ederken yurt dışına fotoğraf eğitimi için çıktım. Ama o zaman fotoğraf eğitimi değildi sadece o seminerde. Röntgen, sinema ve fotoğraf bir aradaydı. Renkli fotoğraf daha o zaman Türkiye'de yoktu. Televizyon yoktu. O tarihte bunları öğrenmek için yurt dışına çıktım. Bir yıl kadar orada staj gördükten sonra tekrar Türkiye'ye döndüm. Türkiye'ye döndüğümde fotoğrafçılığa başlamayı niyetlendim ve Türkiye ile ilgili Brüksel'de
Tarih kaç?
1968 filan.
68, evet.
O tarihte Brüksel'de bir kütüphanede eski İstanbul gravürleri buldum.
Hı hı.
Yani adamlar gelmişler, Türkiye'nin coğrafyasıyla ilgili bir kitap yazmışlar. Ama fotoğraflayamıyorlar o zaman, fotoğraf yok daha.
Evet, evet, evet.
İşte ıhlamur ağaçlarının üzerine oyularak fotoğraflar, resimler elde edilmiş.
Taş baskı şey baskı.
Tas baskının tahta baskısı diyelim.
Evet. Hı hı.
Ve bunlarla süslemişler. Onun orijinallerini getirdim. O orijinallerle, yani orijinal getirdim derken tahtaları getirmedim.
Evet.
Oradan alınmış olan filmleri getirdim. O filmlerle İstanbul'da dekorasyon işine ve fotoğraf işine başladım. Sonra nasip oldu İzmir'e geldim ve İzmir'de Hava Müzesi ile Ege Üniversitesi'nin içinde bulunan Tabiat Tarihi Müzesi'nin dekorasyonlarını yaptım. Fotoğraf dekorasyonunu yaptım. Ve kendime bir fotoğraf stüdyosu açmak durumunda kaldım.
Bunun üzerine bir okul açmayı düşündüm, bir kurs açmayı düşündüm. Ve 1976 yılında büyük zorluklarla fotoğraf kursunu, fotoğraf ve el sanatları meslek kursu olarak İzmir'de ilk eğitime başladık. Türkiye'nin de o zamana kadar böyle bir kursu yoktu. Sadece Erkek Teknik Öğretmen Okulu'nda 45-48 saatlik bir eğitim vardı. Gazetecilik Okulu'nda da 48 saatlik bir eğitim vardı.
Gazetecilik bölümünde fotoğrafçılık dersleri.
Fotoğrafçılık dersi olarak. Ve ben o zaman bütün yurt dışındaki fotoğraf okullarının eğitim programlarını getirerek Türkiye'ye adapte edecek şekilde bir program hazırladım ve 160 saat eğitimle başladık. 1976'dan 1999'a kadar bakanlığa direkt bağlı olarak özel okul gibi, 99'dan sonra da Halk Eğitim Merkezi'ne bağlı olarak, yaygın eğitime bağlı olarak da hem çıraklık hem yaygın eğitim şeyin içinde. Şimdi o ismi de değişti onun. Hayat boyu eğitim gibi bir isme ulaştı. Bu ikisinde eğitimle bağlı olarak çalışmaya başladım. İşte o tarihte 3308 sayılı kanun çıktığında İzmir Fotoğrafçılar Odası'nın eğitim müdürlüğü yoktu. Bir. İkincisi İzmir fotoğrafçıları da bu kapsama alınmamıştı. Rahmetli Reşat Bey zamanında, Başkan Reşat Bey zamanında büyük mücadeleler verilerek İzmir fotoğrafçıları da komple ustalık, çıraklık, kalfalık kanunu esasına tabi olarak eğitime başladık. O tarihten beri de bu işi devam ediyoruz.
Devam ediyorsunuz.
Tabii ki en iyi şekle getirmek için çaba sarf ediyoruz. Bu meslek maalesef her 10 senede bir gömlek değiştirir gibi teknoloji değiştiriyor. Yeni teknolojiler devamlı giriyor. Yeni teknolojiler gelince de eski teknoloji birden çöküyor. Bunun meslektaşların buna yetişmesi için de aşırı derecede eğitime ihtiyacı oluyor ve bu eğitimleri de vermeye çaba sarf ediyoruz.
Analog fotoğraf dediğimiz zaman bize iki şeyi verir. Biri görmeyi öğretir. İkincisi sabırla hareket etmeyi öğretir. O şimdiki zamanda bu artık ortadan kalktı. Bas, bak, sil dönemi başladığı için biz o dönemi daha çok seviyoruz. Çünkü o zaman bir fotoğraf çekerken 36 tane filminiz var, kareniz var. O 36 kareyi çok iyi değerlendirmek mecburiyetindesiniz ve çok iyi değerlendirmek için de her türlü teknik bilgiyi bilmeniz ve sabırla olayı beklemeniz gerekiyor. Haliyle sabırlı, görebilen insanlar haline geldik fotoğrafçı olarak. Ama bunu kazanmayanlar da fotoğrafçılık eğitiminde belli bir noktada ne yaptılar? Kaldılar. Bugünkü dijital fotoğraf kuruluş itibariyle siyah beyaz sistemin üzerine kurulmuştur.
Tabii.
İster makina olarak olsun, isterse karanlık oda. Siz analogda ne yapıyorsanız, karanlık odada analog olarak ne çalışıyorsanız bunun hızlandırılmışı, tekniğe dönüştürülmüşü, insan emeğinin aradan çekilmişi var.
Laboratuvardaki kart baskısındaki kurguyu ne kadar iyi biliyorsan onun bir benzerini aydınlık odada Photoshop ve benzeri şeyde yapıyorsunuz.
Yapabiliyorsun. Şimdi demek ki ikisinin arasında pek öyle teknik açıdan farklılık yok. Ve siyah beyazın üzerine oturduğu için dijital sistem, burada sadece bilgisayar ve sayısal sistem girmiş oldu devreye. Kimyasal sistem çıktı.
Kalktı. Aydınlık oda.
Aydınlık oda olarak sayısal değerler girdi. Acaba şu anda bile henüz fotoğrafçılık bitmiş midir? Her şey tamam mıdır? Değil.
Sanmıyorum.